Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
I G N's first for the month of June two thousand twenty-two is all about Sonic Frontiers.
Hatırlarsanız bundan yaklaşık bir gün kadar önce e, Sonic Frontiers, Sonic Fron- Frontiers, Frontiers artık her nasıl okunuyorsa Frontiers ile ilgili bir e, teaser yayınlanmıştı ve teaser'ın bizi çok heyecanlandırdığını söylemiştim.
We've got gameplay, we've got previews, and we've got interviews with the developers who made it all happen. All month long, we'll be diving deep into what you can expect when the game makes its debut later down the road.
O kadar heyecanlanmış, heyecanlandırmıştı ki sonunda Sonic'le ilgili iyi bir şeyler konuşabileceğimiz için hemen <clears throat> hemen anında bir e, konuşma, e, fikir belirtme videosu yapmıştım.
First up, we've got the world premiere gameplay focusing on exploring the mysterious island that Sonic suddenly finds himself stranded on at the start of the game. Be sure to stick with I G N throughout June so you don't miss anything.
E, hevesimiz kursağında kaldı. Yani bir fragman gerçekten insanın bütün hislerini yüz seksen derece mi döndürebilir mi gerçekten?
Till then, here's your first look at gameplay from Sonic Frontiers.
Ee, bunu görmüş olduk. Karşınızda Sonic Frontiers World, World Premiere Gameplay I G N tarafından yayınlandı. yedi dakikalık kocaman bir gameplay. Büyük bir hayal kırıklığı. Yani e, hatırlıyor musunuz? O videoda şey demiştim. Bir önceki dünkü videoda izleyebilirsiniz. Onu silmeyeceğim burada. Silecektim ama ne kadar hayal kırıklığına uğradığımızı an-, hatırlamak için onu silmeyeceğim. Ee, o dursun orada, bakarız. Bir sürü şey, bir sürü şey vaat etmişti o fragman bize veya biz birazcık kendimizi kandırmıştık. Demiştik ki Sonic'le oynamak eğlenceli olsun. Ee, onun dışında zaten gameplay, şey game design olsun, şey olsun, oyun zaten büyük oranda kopya gibi duruyor. Zelda'nın kopyası, işte Ubisoft oyunlarının metodunun kopyası falan gibi duruyordu. Ee, ama en azından koşmak, oynamak, sağ solu keşfetmek keyifli olur ee, diye düşünüyorduk. Olmadı. Yani şu gameplay benim bütün hevesimi kursağımda bıraktı. Her şeyden önce ya ne istiyorsun ki, grafikler güzel güzel gözüküyor diyen arkadaşlar için yoruldum. Şu an konuşurken yoruldum. Şu Sonic'in yürüme animasyonlarını izleyin. yedi dakikanın yedisini de izlesek mi bilmiyorum ama. Yani Sonic'in koşma animasyonlarına bakın. Şu, şu, şuna bak ya, şu rezilliktir ya. Hani şu şaka falan olmalı. Şu, şunu izlemek şaka falan olmalı. Yani neler diyeceğimi bilmiyorum. Tamam, iyi bir grafik motorun var. Teşekkür ediyorum. Güzel gözüküyor ama şuna bak. Sonic bayırdan çıkarken titriyor. Ne yaptınız? Unreal Engine dört motoruna otom, e, ezber animasyonları yapıştırıp mı şey yaptınız? Ucuz fan oyunları gibi duruyor ya. Bakın harita geç yükleniyor. İnanılmaz. Hani şey yazmışlar Twitter'da. Oyunun daha geliştirme sürecine ihtiyacı var. Hayır, oyunun geliştirme sürecine falan ihtiyaç... Oyun baştan bozuk. Yanlış bir oyun. Yanlış kafayla yapılmış. Hadi şunu düzeltsen de şu Sonic animasyonu ya şunu düzeltsen, bakın şu an kenarları görüyor. Şu geç yükleme oranına bakın. Şuna bakın. Dağlar taşlar sonradan geliyor. Ve bu hani World Premiere ya. İnsan bir uğraşır, bir cilalar, bir şey yapar. Hani gözüne en azından iyi gösterir ki yani şey yapsın. Seyirci etkilensin. Ona bile uğraşmamış adamlar. Hadi şuna bir şey demiyorsun. Şuna bak, şu yürüyüşe bak. Bu nasıl bir yürüyüştür yani. Sonic'i kontrol etmesi çok sıkıcı duruyor her şeyden önce. Bakın game design'ı geçtim, onu geçtim, bunu geçtim. Hatta şimdi ekrana girecek, koyacağım şeye. Sonic Frontiers'ın game design'ı şey, level design'ı ile ilgili çok komik bir şey yapmışlar. İşte Windows X P'nin şeyini koymuşlar. Şu havada uçan e, şu demir demirleri ve Şu dök-, e, döküntüleri koymuşlar. Şu an görüyorsunuz zaten. Çok doğru. Ee, yani gerçekten benim hevesli olduğum şeyler neydi? Çok basitçe söyleyeyim. Sonic'le sağa solu gezmekti. Birazcık oynamaktı. Oynanış keyifliliğiydi hani açıkçası. Mekaniklerle, dövüş mekanikleriyle beraber birazcık keyifli saatler geçir-, geçirebilmekti ama yani hayranların yaptığı Infinite Engine diye bir e, motor var Sonic için. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Kesinlikle aratın bakın. Bundan on kat güzel gözüküyor. Bundan on kat eğlenceli duruyor aynı şekilde. Yani merak ediyorum Sega neyin kafasını yaşıyor? Buradaki hayal kırıklığımı bilmiyorum anlatabildim mi ama benim hayal kırıklığım şu arkadaşlar. Hani şu. Oyun indie oyun gibi gözüküyor. Fan yapımı gibi gözüküyor. Bu büyük bütçeli bir oyunmuş gibi hissettirmiyor. Bakın Sonic'in şu sağa sola dönüş animasyonlarına bakın. Ne kadar odunsu. Yani ufak bir animasyon da mı ekleyemediniz? Aynı şekilde açık dünyada gezmek de çok keyifli durmuyor. Sonic şu şekilde ilerliyor. Şu şekilde ilerliyor. Hani hatta şöyle bir şey gördüm. Yine ekrana girecek. Şimdi şu an aklıma geldi. Şuradaki yol Sonic Frontiers'taki bir tane haritadaki yolun birebir aynısıymış. Herifler kopyalayıp yapıştırmışlar. Yani ee, bu oyuna karşı umutlarım vardı. Çok ufak umutlardı. Hani bir önceki videoda heyecanlıydım ama neden heyecanlıydım? Çünkü oynayabilecektik. Keyifli olacaktı. Bomboş bir oyun olacaktı belki. Çok eğlenceli olmayacaktı. Hani çok fazla şey vaat etmeyecekti bize ama en azından oynaması keyifli olacaktı. Şuna bakın. Yani şaka mısın sen ya? Ha, otomatik yani bildiğimiz sinematik şey girse, animasyon girse buraya daha iyi ya. Unreal Engine dört motoru böyle iğrenç ucuz kodlanmış. Hani o bildiğimiz Steam'de bazen iki liraya falan satılan kimsenin umursamadığı oyunlar var ya. Hepsi değil ama çoğu hani animasyon yoksun oyunlar. Ona benziyor ya. Kaç yıldır bekleniyor bu oyun? Kim bilir kaç yıldır geliştiriliyor. Yani biraz özenir insan ya. Yani Sega'nın bir kez yüzümüz gülsün diye düşündük ama yani belki de oynamak gerekiyor, bakmak gerekiyor ama şuna bakın, boşlukta şey yapıyorsunuz, zıplıyorsunuz sanki fan oyunu gibi. Gezmek de çok sıkıcı. Böyle koşuyorsunuz, puf, puf, puf. Hani durduk yere Sonic Dash atıyorsunuz alakasız bir şekilde. Tamam, haritanın her yerinde soru işaretleri var, bir şeyler yapıyorsunuz falan. E, tamam, partikül efektleri falan güzel ama ya grafikler kurtarmaz bu oyunu. Animasyon yoksunluğu var bu oyunda. Yani zaten bug fışkırıyor her yerden, görüyorsunuz. Her yerde, her yerde geç yüklenmeler, her yerde kasıntılar falan var yani. Ah, çok tatsız. Roblox'tan bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Dünkü videoda Roblox Sonic Runners mıydı, öyle bir oyun vardı. Ondan daha farklı olacak en azından. Daha şey gibi olacak. Yani şuna bakın ya. Ya normalde Sonic buradan zıplarsa biraz havalanır ya. Yapışıyor yere. <laughs> Hani şu şunlarla çok dalga geçmişler. Benim, beni de çok heyecanlandıran bir şeydi o. Şuna bakar mısınız ya? Şurada hiçbir şey yok. Bakın draw distance'a bakın. dört K çalışacak ki oyun, o yüzden öyle. Bakın sonradan geliyor. Şuna bak.
<laughs> Yani ya izliyorsunuz arkadaşlar şu an. Ben çok kelime konuşmak istemiyorum. Bakın şuradan Sonic'in geçişine bak. Şu, şunu, şuna bak. <laughs> Fragmanda oluyor bu ha. Hani fragmanda en azından biraz cilalasan oyunu. Daha tabii Haziran'da da bir sürü oynanış görecekmişiz. Hem hikayeyle hem şeyle ilgili ama açık dünyayı keşfetmek hiç eğlenceli durmuyor. Şu şekilde koşmak çok sıkıcı duruyor. Onun dışında zaten game design anlamında hiçbir şey beklemiyorduk. Yok çünkü bildiğimiz Zelda şey klonu, onun klonu, bunun klonu. O yüzden benim beklentim on üzerinden altı yedi iken şu anda on üzerinden üçe düştü yine. Hatta yani bilmiyorum. Yeniden Generations oynamaya geri döneceğiz gibime geliyor ama yine de beklememiz mi lazım, olumlu mu olsak bilmiyorum. Ha böyle şey bulmaca koymuşlar. E tamam yaparsın. Bu Immortals Fenyx Rising'de falan bile vardı böyle şeyler. Bu çok önemli değil. Ama arkadaşlar evet, bu video biraz daha kısa olacak. Çünkü çok fazla yenilik söyleyeceğim bir şey yok. Bir önceki videoda gördüğüm şeylerin daha da e, el, ele alınmış şeklini görüyoruz. Yine o partikül efektleri falan güzel gözüküyor. Grafikler tamam hiç fena değil ama ya şu an Unreal Engine beş dört de çok güzel gözüküyor. Yani baksanıza şu, ya bu ne kadar kötü bir optimizasyondur ya. Yani utanır insan. Gerçekten Sega'sın sen ya. Şuna bak ya. Yani oyuncuya saygısızlık bu kadar bu seviyede olmamalı ya. Hani şuna bak. Ya bu şaka mı ya? Ne yapıyorsunuz abi siz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bu kadar zor olmamalı bir Sonic oyunu yapmak. Yapmayın, lanet olsun, bırakın şu markayı, gidin film çekin ya. Hani sinirlenmeye başlıyorum, gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Ya ne oluyor şu an? Hani kamera ineceğimiz yer gözükmüyor. Kamera açısı sıkıntılı. Ne oluyor? Nereye, neden düşüyoruz? Ya o animasyon ne öyle? Ya benim takıldığım nokta bu arkadaşlar. Ya şunlar zaten çok rahatsız edici grafik detayları. <clears throat> Ama oynanış çok sıkıcı duruyor. Bozuk ya, bozuk. Bayağı dandik indie oyuna benziyor. Ben dün, dünkü videoda demiştim ki Dreams'te de çok güzel Sonic oyunları var. Fanların yaptığı. Onları da oynayabiliriz ama bir tane resmi güzel bir Sonic oyunu oynayalım. Oynayamayacağız. İki ihtimal var. Ya ertelenecek ya da iptal olacak. İki türlü de çok kötü sonuç. Ertelenirse ne değişir? Şurada gördüğünüz bug'ların bir, bir kısmını kurtarabiliriz. Ama bu oyun düzelmez arkadaşlar. Bazı internette gördüm işte biraz daha geliştirme süreci verilsin, şey olsun, düzel. Bu oyun düzelmez. Bu oyunun temelinde bir sıkıntı var. Hani şu animasyonları düzenleyecekler de bu animasyonlara göre oyun yapmışsın, bir sürü bölüm yapmışsın. Zaten oyunun yüzde sekseni falan bitmiştir. Ve tamam bitmiştir artık. Sadece bug fixing ile, bug fixing ile falan uğraşıyorlardır.
İşin özü bu arkadaşlar. Ben çok mutsuz oldum. Siz ne diyeceksiniz bakalım. Sonic bir günlüğüne yüzümüzü güldürdü sağ olsun ama bu oynanış rezalet ya, şaka yapıyorsunuz. Şaka yapıyorsunuz hani. Şunu şunu göstermezsin bari. I G N hadi sen bunu paylaştın tamam da Sega bari izin vermeseydin, hani oyunculara şey yapsaydın. Ya ben ona razıyım artık, hani oyunculara yamuk yapsaydı. Cyberpunk gibi hani bug'lı kısımları göstermeseydi. Sadece sinematik yayınlasaydı. Ağzımızın ortasında Cyberpunk vakası yaşasaydık ama bugünleri görmeseydik. Biz yine Generations oynayacağız ya. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın bu oyunu pre-order etmeyin. Lütfen etmeyin. Bekleyin oyun çıksın. Bekleyin bir görelim. Lütfen pre-order etmeyin. Mümkün olduğunca oyunu almayın. Ne kadar Sonic seviyorsanız sevin. Mümkün olduğunca bekleyin. Yani muhtemelen pre-order açılacak bir iki ay içinde. Ha, hanginiz alabilirsiniz o da ayrı. sekiz yüz dokuz yüz lira olacak ama benden söylemesi bu oyun şu an için pek iç açıcı değil. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Biraz karman çorman bir video oldu ama yani fan yapımı Sonic oyunlarından hiçbir fark göremiyorum. Ee, yani rezillik. Sonic, Sega Sonic rezillik. Rezilliğe devam. Bir yandan umutlandık. Belki formül değişikliğiyle beraber güzel şeyler olur diye ama bu sefer de olmadı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.